Modern metinler onuncu sayfa yarasa, yarasa metnine devam ediyoruz. Üçüncü paragraftan. Hayatul huffaşi, yarasanın yaşamı, hayatı. Ta'işu ba'dul enva'i, bazı türler yaşar, fi cemaatin, topluluklar halinde. Yasilu adeduha, sayısı ulaşan, ila alafin, binlere, ev melayin ya da milyonlara. Milyonlara ve binlere sayısı ulaşan topluluklar halinde yaşar bazıları. Ve ba'duha, bazıları, diğer bazıları yaişu vahiden, tek yaşarlar. Ev fi mecmuatin sagire, ya da küçük topluluklar halinde. Ve mu'zamul hafafişi, çoğu yarasa, tazallu naimeten, uyur kalır, yani uykuda kalır, uyumaya devam eder. Tavalel yevmi, gün boyunca, fi evkariha, yuvalarında, vekir evkar yuva demek. Ev tekumu bi temşiti firaiha, ya da kürkünü e, tarar. Kame bi yapmak, temşit tarama, tarama işini yapmak yani. Ev ya da riayeti sigariha, ya da küçüklerine bakarlar, yavrularına, esna ennehar, gün boyunca. Ve kable zulmeti, karanlıktan önce bir havale saatin, yaklaşık bir saat önce, tebde'ul hafafişu, yarasalar başlar, fit taharruki, hareket etmeye, fi devaira, daireler halinde, ev tatiru, ya da uçarlar, li feteratin kasire, kısa fetrelerle, kısa dönemlerle uçarlar, yani uçup tekrar konarlar. Ve indel gasaki, alacakaranlıkta ya da karanlığın ilk zamanında, tebde'u başlarlar, fit dayaran, uçmaya, min evkariha, yuvalarından, ve tettecihu mübaşereten, direkt olarak yönelirler, ile sathil ardı, yeryüzüne, litebhase, aramak için, an gıdaiha, gıdasını, besinini. Te'kulul enva'un kesiratun, çoğu tür yerler, minha, onlardan, el haşerati, haşereleri yerler. Ve te'kulul hafafişu, yarasalar yine yerler, kemmiyeten, bir miktar, tusavi, eşit olan, nısfe vezniha, kendi ağırlığının yarısına eşit olan bir miktarda yerler. Ve kable buzuğil fecr, güneş doğmadan önce, sabah olmadan önce, buzuk kelimesi yarmak anlamı, yani gündüzün, güneşin karanlığı yarması anlamına geliyor. Ta'udu ila evkariha, yuvalarına dönerler, linnevm, uyku için, uyumak için. Velil hafafişi, yarasaların a'dadun kesiratun, e, pardon, lil hafafiş, yarasaların vardır, a'daun, düşmanları, kesiratun, çokça, minet tuyuril cariha, e, yaralayıcı, yırtıcı kuşlar, vel kıtat kedilerden, vel bumi baykuş, vel saabin ve yılanlardan çokça düşmanları vardır. Ve ta'işu bazı enva'il hafafiş, yarasa türlerinin bazıları yaşar. Havale hamsete aşer ila hamse ve işrine seneten, on beş ila yirmi beş sene arasında yaklaşık yaşarlar. Keyfe tuhaddidu, nasıl belirler el hafafişu yarasalar itticahaha yönlerini, yani karanlıkta nasıl e, yönlerini tayin ederler. Karanlık kelimesi yok, ben tahminen söylüyorum. Ta'temidu dayanır ba'dul hafafiş bazı yarasalar ala rü'yeti görme duyusuna ve hasseti şem ya da koklama duyusuna litete'arrafe bilmek için ala itticahiha yönünü litecide ta'am yemek bulmak için fil leylil muzlim karanlık gecede. Ve tetearrafu yine bilirler ba'dul hafafiş bazı yarasalar ala itticahiha yönünü an tariki yoluyla isdar-ı savt ses çıkarmak yoluyla ve ittiba'is sada ve yankıyı takip ederek. Sada yankı. Fehadihil asta bu yankılar es-savtiye ses yankıları tuhdisu meydana gelir, meydana getirilir. Neticeten liselasile minel asvat. Seslerden bir dizinin neticesinde zat-ı tereddüdat böyle ara ara böyle tereddüt gidip gelmelerle yani tekrarlı diyelim böyle yani tamamen çıkarmıyor yani böyle sesi çıkarıp duruyor çıkarıp duruyor yani. El-kasire kısa aralıklarla kısa e, tekrarlarla çıkardığı ses dizisinin neticesinde olur. Vel ali ve yüksektir bu ses. Elleti tuhdisu ki onu yapar el hafafişu yarısa meydana getirir yapar. Bir, bir istimrarin e, devamlı bir şekilde etna dayaran uçuş esnasında. Ve an tariki hadihil esna bu yankılar yoluyla tetearrafu bilir ala itticah yönünü vel mesafe ve mesafesini lil ehdaf hedefe olan mesafeyi fil mıntıka bölgedeki. Hadihil ameliye el hassa bi esta bu yankıya özel iş esta savt ses yankısına tüsemma isimlendirilir. Tahdide mevki'in konum belirleme sada savt sesin yankısının konumunu belirleme diye isimlendiriliyormuş. El beyatu şetevi kışlık uyku, kış uykusu, kışlık konaklama ya da vel hicre ve göç. Yelce'u kesirun minha onlardan çoğusu başvurur ilel beyati şetevi kışlık uykuya, kışlık konaklamaya başvurur. Yani kış uykusuna yatar bir anlamda. Ve ba'duha bazı, diğer bazıları da yuhaciru. Burada diğer e, dememin sebebi ve ile başladığı için. Diğerleri de yani bazıları da yuhaciru esna eşşite kış esnasında kışın göç ederler. Ve zâlike neticetun bu sonucundadır li inhifadi derecetil harareti Sıcaklık derecesinin düşmesi sebebiyledir. Ve killetil gıda ya da gıdanın eksik olması, az olması sebebiyledir. Ve tekumu bi beyatiha eşşetevi kışlık e, konaklamasını yapar ya da uykusunu adeten genelde fil kuhufi mağaralarda yapar. Evil menatıkı sıhriye ya da kayalık bölgelerde. Haythu zira ta'işu ala duhnil cismi ezzaidi. E, fazla vücudun fazla yağıyla beslenir. E, el mütekevvini oluşmuş olan hilale evahiri sayfi yazın sonları boyunca oluşmuş olan esna el beyat-ı şetevi kış konaklaması, kış uykusu esnasında beyat kelimesi beyt kelimesinden konaklama demek. Yani bu yağları yiyerek yazın sonunda oluşmuş olan bu fazla yağları yağlarla yaşar. Tuhaciru göç eder bazı enva bazı türler fil harifi ilk sonbaharda imma lil bahs yani taam ya yemek aramak için ev li tecide ya da bulmak için mekanen münasiben uygun bir yer lil beyat-i şetevi kış uykusu için, kış konaklaması için. Ve tatiru mesafatin mesafeler e, taviletin uzun mesafe uçarlar. Litecide bulmak için gıdaen münasiben uygun bir örtü yahmiha onu koruyacak minel münahiş şetevi kış iklimi el karis dondurucu kış ikliminden onu koruyacak münasip uygun bir örtü ararlar. Aramak için uçarlar. Uzun mesafeler uçarlar. Ee, ödevimiz ilk sayfanın tercümesiydi arkadaşlar. Sadece dokuzuncu sayfayı tercüme ediyoruz.